Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. P V arkadaşlar, P C V valfi yani karter havalandırma adı altında külbütör kapaklarında bulunan şu, e, şu gövde parçası diyelim, P C V valf. Bu parça arkadaşlar söküp temizlenebilir mi, temizlenmeli mi? Bunun adı altında istek üzerine video yapıyorum. Şimdi arkadaşlar biz de yani Hyundai Accent Blue'nun bu şekilde dirsek olanlarda bu valfi söküp temizlemeye gerek yok. O dirseğin içine tıkanma olasılığı çok ama çok zordur. Genelde tıkanmaz, yağ buharı üflediği için de çok, e, yani kurum dahi bağlamaz arkadaşlar. Çünkü e, onun kurum bağlanması için arabanın kompresörü motora vermesi gerekiyor. Komple kompresörlü bir şekilde piston gazıyla yani, e, yanmış gaz gazla çalışması gerekiyor. Anca o zaman kurumlanır. Biz de bunu temizlemeye, sökmeye gerek yok arkadaşlar. Sadece kontrol amaçlı araba çalışırken bunu çekersin. E, arabada bir yani oradan çıkışta herhangi bir sorun var mı? E, hava çıkıyor mu? Bunun kontrolünü yaparsın. Bazı araçlarda da P C V valf kontrolünde arkadaşlar mutlaka ama mutlaka şunu yapıyoruz. Eğer siboplu, anahtarlı bir valf sistemine sahipse araç, farklı araçlar için söylüyorum. P C V valfinin hortumu çıkarılır. P C V valf çalışıyor mu çalışmıyor mu kontrol edilir arkadaşlar. Gerekirse yerinden sökülür. Motorun, e, bir sıkıntısı varsa arkadaşlar P C V valfte arıza var mı yok mu diye kontrol edilir. Onun haricinde bunu sökmeye gerek yok. Ama farklı modellerde mesela, e, onu ne diyebiliriz? Hyundai Accent Era'da mesela, e, P C V valf yapısı farklı arkadaşlar. Söküp temizleyebilirsiniz. Diğer araçlarda da siboplu valfler vardır. Arabasına göre, e, de farklı yapıları vardır arkadaşlar. Mesela Audi, A, aynen Audi A dörtte de farklı bir yapıya sahipti. Onu da söküp temizlenebilir arkadaşlar. Arabaya göre P C V valfi sökülüp temizlenebilir arkadaşlar. Bizde sadece boru dirsek, yani metal boru dirsek. Başka bir şey yok bunda. Bu motoru kastediyorum. dört F B motorlarını kastediyorum. Bunu da söküp temizlemeye gerek yok. Valfe göre müdahale edilir arkadaşlar. Temizlenecek valfler var. Sökülüp yani bakım yapılacak valfler var. Bir de hiç sökülmeyecek sadece dirsek valfler var. Bizimki dirsek valf. O yüzden gerek bunlara gerek yok arkadaşlar söküp kurcalamanıza. Sadece hava geliyor mu gelmiyor mu kontrolü yapılır ve devam edilir arkadaşlar. Oradan basınçlı bir şekilde yağ buharı üflüyor. Yani kurum bağlayabilmesi için egzoz gazının motor içinde dolaşması, e, gerekiyor. Zaten arabanın durumundan da belli olur arkadaşlar. Motorun yağ yapması gerekiyor. Kompresörü motorun içine vermesi gerekiyor. Oralardan gaz üflemesi gerekiyor. O da dediğim şekilde kuruma neden olur. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı yaşatmaz.